Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S oynuyoruz. Yani şunu çekelim. Vurduk ve attık. Yalnız grafikleri çok güzel yapmışlar la. yirmi beş çok güzel olsun. Kaldırma animasyonu güzel. Başka bir takım, takım seçelim. Bir takımlara bakalım, merak ettim. Afrika'da sadece milli takımlar varmış. Asya, Okyanusya. Milli takımlar var. Yüce Şampiyonlar Ligi takımları varmış. Diğerleri kısmı var. Galiba Tay- Tayland Ligi mi? Nere bilmiyorum. Bu da galiba Japonya Ligi. Hayır, o alt ligiymiş Japonya, bu üst ligi. Ve Kore Ligi var. Kuzey ve Orta Amerika, Amerikan Ligi. Amerikan alt ligi galiba burası. Meksika. Diğerleri ve milli takımlar. Güney Amerika'da Kolombiya Ligi var. Brezilya var. Brezilya takımları güzeldir. Brezilya'nın alt lig takımları var. Şili Ligi takımları var. Arjantin takımları var. Ve diğerleri kısmı da var. Milli takımları da koymuşlar. Avrupa zaten en çok olan yerdir. Milli takımlar. Diğerleri Ankara S M mi? Fatih K S. Fatih Karagümrük. Ankara Kay- Ankara Gücü galiba. Pendik Spor, İstanbul Spor. Bayern Münih nasıl, niye burada o? Almanya Ligi yok galiba. Portekiz Ligi. Türkiye Ligi, bakalım lisanssız takım var mı? Tüm takımlar yok galiba. altı, on iki. Yok, var var. Hepsi var. İspanya alt ligi var. İspanya Ligi, Serie B, Serie A, İsviçre, işte Fransa alt ligi, Fransa üst ligi, Belçika Ligi, Hollanda Ligi, Danimarka Ligi, İskoçya Ligi, İngiltere, İngiltere alt ligi, üst ligi. Logolar var mı hepsi? Hepsinin yok, bazılarının var. Biz Türkiye'den Galatasaray'ı seçelim. Böyle devam. Devam edelim böyle.
Şimdi bakalım bir takıma. Oo, güzel oyuncular verdi. Galiba. Leroy Sané. Bayağı bir şey geldi lan buraya. Giriş bonusunu aldık. Robert Lewandowski geliyor. Gelecek galiba, bakalım. Evet, seksen, seksen dörtlük kartını verdi. Güzel. Devam. Giriş bonusu. Leroy Sané. Güzel. Tamamdır. Palmeiras iş oldu. Ne bilmiyorum. Bayern Münih. Barcelona. Bunlardan oyuncu mu alabiliyoruz? Ne oluyor şimdi? Sözleşme. Özel oyuncu listesi. Ücretsiz. Bakalım on tane oyuncu mu verecek? Tamam, bakalım oraya. Şimdi bakalım bir oyuncu geliyor. Ne geliyor? on tane oyuncu verecek, sırayla gösterecek galiba. İlki uf. Messi. Bana göre dünyanın en iyi futbolcusu. Ha, Messi niye sağ ayakla vuruyor lan? Kafayı falan vuruyor. Sağ ayakla olması gerekmiyor mu? Sağ ayakla vuruyor şimdi. Son, Federico Valverde, Akanji, Donnarumma, Robertson, Gimenez, Caicedo, Oyarzabal, Aguilar. Güzel.
This is my decision, decision. This is my decision.
Ee, yüz altın gibi bir şey istiyor galiba.
I don't think you listen, you listen.
Evet. Bizde yok. Direkt altın yok.
I don't think you listen.
Gir dedik. Bir kere daha gir dedik.
For me to come out, it must mean I'm at the door.
Ne isteyecek bizden?
It must mean I'm not the same. It must mean I'm on your case.
Oyun planı. Şimdi şu oyuncuları koyalım artık.
To come out, it means that I'm not the door. I want to show you my world.
Lewandowski.
Give me one break,
Tamam, Lewandowski'yi koyalım.
faith to believe you, faith to receive you.
Koyacak mıyız artık?
Give me something
Tamam, koyalım Lewandowski'yi.
I don't need nothing.
Heh, koyduk.
You are only
Niye giriş yapmamızı istedi ya? Ne oldu şimdi?
me and you, only me and you, only me and only me, only only me and you, only me and you, only me and you.
Görevler. Beceri artışı. Ee, sanal kumanda yapalım.
Your matter, make me your matter, make me your matter.
Gerçi biz arkadaki bu arada müzik kapatmayı unuttuk arkadaşlar. Eğer fazla ses çıkıyorsa kusura bakmayın. İnşallah telif yemeyiz, o değil de. Hazır başladı. Tamam. Gol. Ne yaptın lan? Pas verecek. Yapmayacak mıyım? Bir şey mi gösteriyordu? Bakmadım. Ne yapacağız? Lan ne yapacağım? Bakayım. Mavi alanın topu sürmeye deneyin. Peki. Şu çekim odası. Peki. Güzel. Pas yazıyordu. Yine tam okumadım. Geçtim direkt. Pas verin, şut çekin, gol atın. Peki. Ara pas sayılır mı? Sayılır bence. Abi ara pas sayılsın ama ya. Pas işte. Ara pas. Güzel. Tekrar buraya gelmemizi istedi. Savunmanın temelleri. Bakalım. Geçelim direkt. Tepe ve baskı. Tamam, şurasını diyor. Ne oldu? Tamam. Güzel. Baskı uygulayın, topu geri kazanın. Peki.
Ben normalde ilk e, videomuzda maça çıkmayı düşünüyordum. Aa, Arnold verdi. Arnold'umuzu alalım eğer Arnold verdiyse. Yani bir tamam bırak. Aa, ama bırak. Tamam alalım oyuncuyu. Güzel. Şimdi hemen bir kadro ka, kadro diyorum. Kadromuzu ayarlayalım. Sonra da videonun sonuna gelelim. Oyun planına girelim. Devam edeceğiz bu oyuna bu arada. Messi'yi de oynatacağız sağ kanat. Hatta on numara oynayabiliyor mu Messi bakalım. Oynar Messi. Oynuyor aynen. Leroy Sané sağ taraf. Sağ ileri mi oynuyorsun kardeşim? Solda direkt oynuyorsun. Sol koyalım. Son var. Nerelerde oynuyormuş? O da sol taraf var. Ee, şey oynayabilen var mı on numara? Aralarında. Lewandowski oynuyor. Messi sağa çekelim. Son santrafor oynayabiliyor çünkü. Güzel. Ee, orta sahaya ilk onu koymadan önce, orta sahaya koymadan önce Arnold'u bir sağ bek koyalım. Çok güzel. Devam. Kaleciyi koyalım seksen birlik Donnarumma. Güzel. Stopere şu adamı koyalım, Akanji'yi. Yanına da Gimenez'i koy Gimenez'i koyalım. Sol beke bu arkadaşı koyalım. Ortaya ilk bir Valverde'yi koyalım. Koyamadık. Koyalım şöyle, tamam. Stoperi koymadık daha. Onu da koyalım stoperi. Güzel. Ve son orta sahamızda koyup videonun sonuna gelelim. Koy, koyamadık. Ne oldu, niye koyamadık biz? Ha bu arada Valverde niye burada düşük oynuyor? Messi oralarda oynuyor. Lewandowski buralarda. Hmm, tamam. Şöyle koyalım, tamamdır. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.